Bitez beldesinde çatıda anten tamiri yapan bir kişi ayağının kayması sonucu yaklaşık 5 metrelik yükseklikten beton zemine düşerek yaralandı. Edinilen bilgiye göre Bitez beldesi Osman Çavuş sokaktaki bir eve anten tamiratı için gittiği öğrenilen Kazım Dere isimli kişi çıktığı çatıdan ayağının kayması sonucu yaklaşık 5 metrelik yükseklikten beton zemine düştü.
Kendi kendine.
Düşme sonucu vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan Dere, olay yerine gelen 112 sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Dere'nin ayağından, kolundan ve vücudunun çeşitli yerlerinden yaralandığı, hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.
Yok. Tamam.